Allah rızası için bu yayını izledikten sonra her yerde paylaşın. Bize Cumhuriyet düşmanı diyen şerefsizin en önde gidenidir. Ben ağzımla söylüyorum, kim yargılayacaksa yargılasın. Geri vites yapan da kendisinde ar namus aramasın. Ben Türkiye İslam Cumhuriyeti'ni savunuyorum. Daha önce yüz kere söyledim, yüz bir olsun. Ben bu topraklarda Müslüman Türk milletinin asil bir şekilde, Türklüğüyle, Müslümanlığıyla harc olmuş şekilde, kardeşçe ve emperyalizme yine dersini verecek şekilde yaşamasını istiyorum. Bize Cumhuriyet düşmanı diyen kansız, şerefsiz ve soysuzdur. Biz Kemalizm karşıtıyız. Çünkü Kemalizm tam Cumhuriyet karşıtlığıdır. Ölene kadar bir kere bile Cumhur'a gitmeyen, kaçan Mustafa Kemal Cumhuriyet karşıtıdır. İsmet İnönü Cumhuriyet karşıtıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni Marshall yardımlarıyla, Hasan Saka imzasıyla, hangi Hasan Saka? Burada anlattık. Bu ülkede eroin kaçakçılığı yapan Hasan Saka, Başbakan Hasan Saka, İsmet İnönü, Dışişleri Bakanı, İşleri Bakanı, hepsini anlattık. Analiz merkezi yayınlarında da duruyor. Bunlar Cumhuriyet düşmanıdır. Bu ülkeye Cumhuriyeti Adnan Menderesler, Necmettin Erbakanlar, Recep Tayyip Erdoğanlar getirmiştir. Bunlara düşman olanlar Cumhuriyet düşmanıdır. Menderes'i asan iki bakanla beraber, Zorlu ve Polatkan'la beraber asan Kemalistler teröristtir ve Cumhuriyet düşmanıdır. Had bileceksiniz. Bilmiyorsanız böyle bildirilir. Had bileceksiniz.